Gezginç, Ak Parti Milletvekili adayı. Nasılsınız? İyi misiniz? Niye gezen tavukla normal tavuk arasında bir fark mı var? İnsanlar Yani- özellikle.
Ben sana anlatayım abi. Onların yaşam kalitesinin daha refah. Ki- Serbestler ama bunlar kümesin içindeler.
Sen pazarcısın, mal alın, geliyorsun yere Aksu'dan mı satıyorsun, başka yerde mi? Nasıl piyasa nasıl durumlar? Yıkım çok ağır ve Toptancılar sitesi bunlardan ciddi hasar görmüş bir bölüm. Toptancılar sitemizdeki arkadaşlarımızı depremin ilk haftasından itibaren bu yan tarafta Çukobirliğin bulunduğu yerde çadırlara aldık ve bir şekilde çarklarını döndürmeye çalışıyoruz. Çünkü şehrin hem gıda açığının kapatılması hem de bu insanların elindeki ürünlerin değerlendirilmesi bakımından bu önemli. Orayı gezdiğimde şunu gördüm ki her şeye rağmen Allah'a şükür halkımız, devletimiz, milletimiz el ele bir şekilde bu deprem faciasının yıkımlarından kurtulmaya çalışıyor. Moraller son derece düzgün, bir şekilde çarklar devam ediyor dönmeye ve insanlar umutlu gelecekten. Bu da bizim için sevindirici bir haber. Geldiğimiz meyve sebze halinde de sizler de görüyorsunuz son derece normale dönmeye yakın. Çünkü sevkiyatlar devam ediyor, bu şekilde tüketim devam ediyor, bir yandan şehre girişler devam ediyor. Onun için son derece halkımız gelecekten ümitli. Allah'ın izniyle en kısa zamanda biz devletimizin gücüyle, milletimizin desteğiyle bu problemlerin hepsinin altından kalkacağız. Kahramanmaraşlı olarak gurur duyuyorum halkımdan. Çünkü o kadar derin bir tefekkür, o kadar kaderci bir yaklaşım, devletine, milletine o kadar büyük bir güven içerisindeler ki ben Kahramanmaraşlı olduğum için, böyle bir vatandaşın bir parçası olduğum için son derece mutlu ve umutluyum. Onlar da geleceklerinden ve bir şekilde bugünkü yönetimin, idarenin, devletin, milletin desteğiyle kendilerini bir şekilde ayağa kaldıracağından son derece eminler. Gelecekten umutlular. Asıl önemli olan bu. Allah'a şükür ki umudumuzu kaybetmedik. Her şeyimizi kaybetmemize rağmen umudumuzu kaybetmedik. En yakın gelecekte Kahramanmaraş eskisinden daha dik bir şekilde ayağa kalkacak.